Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve bugün şu anda gösterdiğim gibi evi yaptım. Bir de buraları toprak yaptım. Ve karşınızda bu ev. Yapmamıza şaşırdınız değil mi? Çünkü bunu ben yaptım arkadaşlar. Buraya da ağaç diktim. İşte böyle bahçe yaptım. İki katlı bir ev yaptım. Şimdi sizlere içini göstereceğim. Ama henüz içini bir şey dolduramadım. Aa, böyle. Burada da kapı var. Bir tane oda yaptım. Sanki havadaymış gibi hissediyorum. Sizce öyle mi? Hemen ikinci kata geçelim diyecektim. Buraya kapatmayı unutmuşum. Kapan. Biraz karanlık oldu ama boş ver. Boş verin. Evet, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi burada odalar, ayrı odalar yaptım. Burada da küçük bir balkonun şanı var. Burada bahçenin üstü var. Böyle görebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha da sonra burada da yine kapı var ama burası salon. Üstü tahta ile kapatılmış, onu da ben yaptım. Aa, böyle gözüküyor. Son olarak da bir tane oda kaldı. O da balkon. Ben zombileri bunlara ortadan kaldıracağım. Ya Yasin ya, ne yaptı? Ve işte burası balkon. Burada 2014 gibi gösteriyor. Güzel olduysa yorumlara yazın arkadaşlar. Zaten ev yapımını sizlere göstermeyeceğim. Sadece bu evi göstermek istedim. Çekil, ben göremiyorum şu an.
Hayır, burası da değilmiş. Neresi? Oraya çıkacağımı karıştırdım. Burada arkadaşlar. Arkadaşlar, çıkış yolumuz burasıymış. Unutmuşum. Ve burası da bahçesi. Zaten gösterdim size. Ve bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.